Burada e, kombinlerimizle, puanlarımızla yarışıp öyle ayrılsınlar istiyoruz diyorsunuz değil mi? Ama burada birbirinizi aşağı çekmek için birbirinize yarışıyorsunuz.
Ben e, öncelikle şunu söyleyeceğim. Burada böyle bir şey yapmış evet ama yukarıda backstage'de of kendime bir roman kitabı bile alamadım falan diye kendi kendine söyleniyordu.
Ne?
Ne söylüyordu?
Asla.
Onun dışında roman kitabı alacakmış galiba e,
Kendime?
Ya tatlı bir olaydan bahsediyoruz
konsepti için.
Hemen bozacaklar, manipüle edecekler.
Aleyna'cığım. Şimdi nereden çıkarıyorsun bunu? O an kendi
Çıkarırım.
Yaparsın
kendine konuşuyor
Onlar da çok çıkartıyor.
Onu ben burada da söyledim
olabilirsin.
Yani
zaten. Kendime kemer alacaktım, roman kitabı alacaktım ama
Ya olabilir.
ama sen yukarıda o
Bana da
vazgeçtim diye.
şekilde söylemedin.
söyledi.
Hayır, o şekilde
Bana da söyledi.
Nasıl
söylemedi.
Kemer alacaktım,
söyledi?
Yani of kendime bir roman kitabı bile alamadım ya gibi söyledi.
vazgeçtim dedi.
Ben bunu duydum hazırlanırken, makyaj yaparken. Ee, şimdi kalkıp burada şov yapmasın.
Asla. Ben roman kitabını ilk defa şu an burada söyledim Aleyna.
Hayır, yukarıda söyledin.
Asla söylemedim.
Yukarıda söyledin.
Ya da söylediyse de roman
İftira atmak senin işin.
Bak söyleseydim derdim ki evet söyledim.
kitabı alacağım, bunu alacağım demiştir.
Neden şu anda böyle bir şey ortaya atıyorsun?
Ya sen de zaten yani neyi kıskanıyorum?
Kıskanıyorsun biliyor musun? Senin asla böyle bir arkadaşın olmadı.
Çünkü sen bu durumda olsan Hülya sana para verip
Dostun.
Sizi.
de asla kombinli bir şekilde çıkmana izin vermez.
Ben de yapmam hayatım. Ben de yapmam.
İşte
Ben de yapmam.
Tamam sen
kıskanıyorsun.
İşte sen
Sen ne kadar
yapmazsın, bu senin karakterin.
yapmazsın onu demeye çalışıyorlar
Sen
Eda'yı rakip
zaten.
dostsun, sen Hülya'ya bile böyle bir şey yapmazdın.
görmüyorsun ki bunu yapmışsın. Bir de dostluğa, arkadaşlığa e, kendinizi şey yapıyorsunuz.
O da sana yapmazdı.
Şov yapma yani Esra.
Canım o sizin işiniz.
Şov hiç de alakası yok.
Ben Eda'yı çok seviyorum.
Niye Dilek burada, Dilek burada Hülya'ya bir kolye aldı, şey bileklik
Arkadaşım, anladın mı? Yukarıda da öyle bir şey söylemedim.
Ama onlar arkadaş değildi.
hediye etti diye fark etmez ki o.
Bir şey paylaşmamışlardı. Fan club olarak geldi.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Bununla bunu mukayese edemezsin.
Arkadaşsan da, ar- bir dakika, arkadaşsan da, arkadaş değilsen de o hani içinden gelerek, kalbinden gelerek yapıyorsunuzdur değil mi bunu bir insana?
Evet.
O zaman Dilek de Hülya'ya içinden gelerek yapmıştı ve Esra Dilek'e neler söylemişti. Arkadaşlıkları bir yana ama sonuca bakacak olursak yine Esra içinden, kalbinden...
E pardon, Hülya da size dostluk bilekliği aldı burada.
Sonra geri aldı.
Hayır Dilek
Ben
Sonra geri almadı.
zaten...
onu söyle...
Hayır, geri verdiler.
Onlar Tina ile ikisi geri verdiler.
Ama e, podyuma, podyumla alakalı bir şey değildi ki o Gülşah Hanım.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu söylediğinin aynı şey olduğuna inanıyor musun Esra?
Hayır bir dakika.
Şey, e, Aleyna.
Bir önce bir şuna bir cevap vereyim. Podyumla alakalı bir şeyden bahsetmiyorum ki ben. O podyumla alakalı değil. Özel görüştüğünüz bir durum ya. Kendi üçünüz arkadaşsınız ya.
Evet.
Şimdi buradaki de podyumla alakalı bir durum ya.
Ben
Esra da dönüp di- diyor ya e, Dilek'le e, Hülya'nın arasındaki o fan club olarak Eda dedi ona. Ama Esra dedi ki bizim ikimizin paylaşım var.
Evet.
Biz dost olarak da görüşüyoruz.
Evet.
Burada ben bunu yapabilmem çok normal diye düşünüyor. Çünkü dün de zaten çok talihsiz bir şey yaptı. Onun böyle bir şey yapması çok normal. Senin de gerçekten ikisi gibi, hani bilmiyorum onların da dostluğu ne kadar sürecek ama sizin de Hülya ile dostluğunuz çok sıkı e, devam ediyordu. Hala Hülya ile dostluğunuz devam etseydi ben eminim ki sen de bütçenden iki yüz lira arttırıp çıkarttırıp bir şeylerden elindeki çiçekten belki feragat edip ondan sonra Hülya'ya kombin yapardın.
Yapmazdı. Yapmazdı.
evet yapardım Gülşah Hanım ama
Ha bitti.
Yapmadım mı?
Teşekkür ederim.
Yapmadım.
Dakika Bahsettim ben ya.
Teşekkür ederim.
Ama sen arkada biraz ama iyi dinliyorum tamam ama sen arkada dedin ki eğer böyle bir olay olmuş olsaydı uyuma değil arkada söylediğini söylüyorum.
İyi dinleyin Arkada çünkü ne oldu? Şu andan bahsedildi. Ben şu an burada kimseye kombin yapmam. Niye yapayım ya?
Şöyle bir olay oldu. Ben dün Esra'ya dedim ki Hayır, ne dediğini bilmiyorsun.
Demin de yapmazdım dedin ama.
Arkada dedin ki Hülya ben olsam yapmazdım dedin.
Ay, tek tek.
Tek tek konuşun, anlamıyoruz ki ne söylediğinizi.
Ne oluyor be? Dur daha bir, bir bu koçum ya.
Ben öğretmenim.
Bir şey söyleyeceğim. Hem o alkışların, bağırış seslerin yetmiyor. Bir de şimdi düdük mü aldı yanına?
Ben bugün öğretmenim.
Allah aşkına Uğurkan abinin yanına git otur. Uğurkan'la yerde.
Ben hiçbir öğretmeni düdüklü görmedim, kusura bakma.
Abi,
Bir tek beden eğitimi hoca.
Beden öğretmeni.
E bu kıyafetle mi beden öğretmeni olsun Allah
Evet, onlar da çekirgeleri.
Evet, bugün öğretmenler günü. Bugün öğretmenler günü.
Evet biliyorum da yani ay, cevap vermeyeyim hadi artık.
Ay, aklım
Bir şey söyleyeceğim. Hayatım <laughs> bu beden öğretmeni. Onlar da çekirgeleri. <laughs> Sen ayrıca cezalısın, tek ayak üstünde dur. Tek ayak üstünde dur aa.
Evet, eksik kombinle geldi.
Evet.
Çantana sahip çıkamadığın için.
Evet, tek ayak üstünde dur.
Tam tam kaldır.
Kaldır böyle ha.
Sen öyleyken ben Aleyna'ya bir şey eklemek istiyorum.
Sakın indirme.
Öyle kal.
Balet ya.
Aleyna'cığım evet çok haklısın. Kesinlikle uygun değil yarışma ruhuna ama biraz önce verdiğin o Dilek örneği, Dilek gerçekten bir Aleyna ve e, Hülya fanıydı.
Balet değil, balerin.
Esra'yı şu kadar tan- tanıyorsam ben bunu Elisa'ya yapsaydım mesela bugün. Esra ağzını açar, gözünü yumardı.
Evet, öyle yapardı.
Zaten ona ne şüphe öyle yapardı.
Aynen öyle yapardı.
Aynen öyle yapardı.
Ben de şu an onu yapıyorum.
Tamam.
Yani
Ama sen evet.
Ama bir dakika anlamadın.
değilsiniz. Ben de onu yapıyorum.
Sen sakın ayağını indirme, puanını kırarım. Ee, anlamadın.
Değiştir ayağını.
Ee, daha doğrusu benim sana anlatamadığım konu şu. Esra aynen dediğini yapardı. Ama emin ol Hülya'nın da başına bu gelmiş olsaydı sen de Hülya'ya iki yüz lira çıkarır verirdin. Ben vermezdim deme. Çünkü az önce dedin ki evet yapardım dedin.
Evet verelim.
Hayır, biraz öncesi de vermezdim dedi aslında. Evet, kafalar karışıyor.
Bundan sonra ondan sonra da onu söyledi. Evet.
O arkadaki şu andan, ben şu an buradaki hiç kimseye, Hülya benim hani eski dostum ya Yasemin Hanım. Eski dostum diye bugün Hülya e, yapamasaydı yapmazdım. Ben bunu söylemek istedim.
Yok yapardın.
Sizin zaten
Çünkü demin Esra dedi
Arkadaşken
dostluğunuz
ki,
yapardım.
yoktu. Sen
Ya
demin Esra dedi
Ale,
sizin çok var,
ki,
Aleyna sen Hülya ile senin gibi Eda ile beni kıyaslama.
çok var. Sen önce Eda, senden anca birbirinize
ee sen ne yapıyorsun?
Sana istediğini asla
kombin kombin
Hmm, vallahi hiç dinlemiyorlar.
vermeyeceğiz.
verirsiniz.
Ee,
Anladın mı?
Tabii, tabii.
Asla vermeyeceğiz.
sen çal düdüğünü, çal çal çal.
Biz sana verdik çünkü değil mi?
Bir dakikayı geçti, duruyorum.
Bak düdük bile çalıyorum, durmuyorlar.
Çıt çıttan sonra bu başladı.
Ayağını değiştir.
Çıt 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 şimdi de bir dırırt.
Bak bak Esra'nın aklına bak, ayağını değiştir diyor ya.
Ne yapıyorsun o kadar?
Bu kız böyle bir kız olamaz ya.
Bütün gün odada çıt çıt.
Ben hep yapardım.
Tamam peki.
Gerçekten sen çok fenasın.
Ya ben arkadaşıma çok güzel bir jest yaptım.
Ya ay Melek
İnan bana gerçekten
Bir şey söyleyeceğim
Esra, melek mi
hiç kimse
bak.
oldun?
yapmazdı.
İyilik, bak iyilik yapılınca söylenmez değil mi?
On kere söyledi.
Onun için sus bir dakika. İyilik yapılınca söylenmez değil mi? Şimdi biz tabii söylüyoruz bunu burada. Ama yani hakikaten daha fazla yapılan iyiliği daha fazla söylemeyin. Bak süremiz çok uzuyor. Kombin yorumuna geçelim derim bence.
Aynen.
Çünkü aynı şeyi konuşuyoruz.
Kıskanıyorsun.
Eda'ya sarılmak istiyorum.
Oo, Melek Esra.
Aa, biz bu sahneyi burada görmüştük. Vav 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 vav.
Elisa da alkışlıyor.
Melek Esra.
Biz bu sahneyi burada gördük.
Sen kendi
Finalinde de neler oldu?
Gerçekten Kombini de çok güzel ve annesi öğretmen olduğu için e,
bunları.
Esra'ya bak.
onun yanına gitmek istiyorum ve çok üzüldüm.
Esra pamuk şeker.
Esra seni de böyle görecekmişiz ya bu podyumda.
Ama ben arkadaşımı çok seviyorum.
Bence Esra kendine iyilikle alakalı senaryo yazdı. Şu anda da oynuyor.
Eda'yı çok seviyorum. Dışarıda da böyle kıskanma Aleyna.
Bir şey söyleyeceğim. Sen burada arkadaşsız kaldın, tek kaldın.
Ben mutluyum ki.
bu kadar
Kızlar teneffüs bitti sınıflara.
Bari bu kavga gürültünüzden sonra ben de annemle ilgili güzel bir şey anlatmak istiyorum. Sen anne, büyük anneannenden bahsettin. Benim annem de bin dokuz yüz on bir doğumluydu rahmetli.
Rahmetli nur içinde yatsın.
Atatürk'le okul zamanı Dolmabahçe Sarayı'nın muayede salonunda Arap harflerinden Osmanlı harfleri diyeyim, Latin harfe dönen oradaki beş kızdan biridir benim güzel annem.
Çok güzel değil mi?
Ya.
Gazetede de bunun röportajını geçmişlerde yapmıştı. Şimdi lütfen Melike git, parti, mantoyu tak omzuna öyle yanıma gel. Sen, sen yanıma tak onu, yüzünü gel yanıma. Bakalım ne göreceksin o mantoyu giydiğin zaman. Evet giy oraya, omzuna, omzuna at. De, yer değiş Eda ile, Eda yanıma gel. Gel çocuğum. Evet. Öyle dur. Kapanma önlerini, öyle dur.
Eldivenlerinin drapesini bir düzeltsene.
Evet.
Gel hayatım, arkaya gel, yanımıza gel.
Gel şuraya, şuramıza gel. Evet. Ne görüyorsun mantoda?
Eyvahlar olsun.
Ne, içine birazcık aç mantonu yürürken.
Hocam, E, şey, e, kuşağı bir tarafı uzun, bir tarafı kısa.
Öbür tarafı, hayır, onu da geçtim. Aç kızım aç.
Etiketi içinde, etiketi.
Kapatıyor bu da.
Etiket.
Evet. Yürürken bir hanımefendinin sırtına aldığı zaman o paltosundaki etiketinin görünmesi çok kötü bir görüntüye. Sen de şu etiketi biraz açık tut, kapatıyor bu da. Yürürken bak yürü.
Yürümemi ister misin?
Yürü gel oradan gel. Aa, bu da illi göstereceğim kapattı. Yürü kızım. Bak. Anladın mı?
Görünüyor, evet görünüyor ve çok kötü duruyor.
Bu bir, bu bir şey yani tamam yapabilirsin, unutmuş olabilirsin de genel olarak konuşuyorum.
Evet.
Tamam güzel kızım. Bu kadar söyleyeceklerim kızım.
Hı hı.
Bak hemen onu öyle yaptı akıllı kız. Saçların da bir Allah yani neyse bin dokuz yüz altmışlardan kalma neyse. Evet Gülşah'ım.
Çantan yok.
Ayakkabım yok.
Ayakkabın yok.
Takım var.
Üç üzerinden değerlendirileceksin. Ee, aksesuarın da olmasaydı ikiydin yani.
Peki elbisesinden koparıp taktığını da e, sayıyor muyuz biz?
Ee, tabii ki aksesuar, yani aksesuar mı?
Sayıyoruz.
Aksesuar. Kulağında bir küpesi var yani. Onu nereden taktığı, ne yaptığı önemli ki. Çünkü normal o onu öyle akıl edip yapmasa aynı materyalden aksesuarcı da arkasına bir klips koyup kü- küpe diye satacak zaten.
İnce alacaktım.
Ben beğendim seni Eda'cığım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Serdar.
O zaman puanlar.
Üç.
Üç. Ne demek oluyor?
Aslında beş.
Yani beş diyor.
Evet. Teşekkür ederim.
Ne olacak?
Aslında dört.
Hiç öyle sanma, hiç öyle sanma. Dört diyorsun. Aynen ben de iki.
Aslında dört.
Aslında dört, o hayal dünyası. Tamam çocuğum.
Üç.
Aslında beş.
Aynen.
Öyleyse seni yerine alıyoruz Eda'cığım.